Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Ege Üniversitesi Senatosu'nun kıymetli üyeleri, Ege Üniversitesi yeni Senato salonumuza hepiniz hoş geldiniz. Programımızı arz ediyorum. Ege Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Necdet Budak'ın sunumu ve konuşmaları.
Evet.
İzmir Valimiz Sayın Yavuz Selim Köşger'in konuşmaları. Plaket takdimi. Şimdi sunumlarını gerçekleştirmek üzere Ege Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Necdet Budak'ı arz ediyorum.
Sayın Valim, öncelikle Ege Üniversitesi'ne ve Ege Üniversitesi Senatomuza hoş geldiniz. Kısa üniversitemizle ilgili bir sunumum olacak. Ege Üniversitesi'nde bizim mottomuz mutlu çalışanlar, huzurlu üniversite, kaliteli eğitim ve aydınlık gelecek. Bunu senato kararıyla bu mottoları belirledik. Tabii Ege Üniversitesi 20 Mayıs 1955 yılında bölgenin ilk, ülkemizin 3. üniversitesi olarak kuruldu. 19 tane fakülte, 9 enstitü, 3 yüksekokul, 1 konservatuvar, 9 meslek yüksekokulu, 6 rektörlüğe bağlı bölüm, 41 tane araştırma uygulama merkezi var. 11.500 adet personelimiz var. Akademik ve idari çalışan 60.000 öğrencimiz var. Tabii Ege Üniversitesi'nin biz stratejik planında Ege Üniversitesi'nin devletimiz nezdinde YÖK ve Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Daire Başkanlığı nezdinde resmi tanımını değiştirdik. Bu resmi tanıma göre Ege Üniversitesi Araştırma Üniversitesi hedefli, öğrenci odaklı, eğitim öğretimde kalite öncelikli bir üniversite olarak yola çıkmış bulunuyoruz ve 3 yıldır da bunun üzerinde çalışıyoruz. En önemli konulardan birisi üniversite için eğitim, öğretim ve 72 tane eğitim öğretim programımız var. 2017'den 2021'e geldiğimizde eğitim programlarımızı %15'ten %65'e çıkardık. 2022'de eğitim öğretim programlarımızın tamamını akredite etmeyi planlıyoruz. Tabii bu eğitim programı anlamında ama kurumsal akreditasyon anlamında da Türkiye'de tam akredite olan ilk üniversiteyiz. Üniversitemiz Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından 5 yıl süreyle tam akreditasyon aldık ve Türkiye'de bir ilki başardık. Ege Üniversitesi Senatosu ve tabii siz de böyle bir günde bizi yalnız bırakmadınız. Aynı zamanda Danışma Kurulu Başkanımız olarak da STK'larla olan toplantımıza katılmanız da bu tam akreditasyon almamızda bize çok ciddi katkıda bulundu. Ben bir kez daha Ege Üniversitesi Senatosu ve kendi şahsım adına valimize böyle bir günde bizi yalnız bırakmadığı için ve yanımızda olduğu için teşekkür ediyorum.
YÖK projelerinde Ege Üniversitesi, tabii YÖK'ün misyon farklılaşması, ihtisaslaşma anlamında üniversitelere bir yön verişi var. YÖK Anadolu Projesi, YÖK Gelecek Projesi, Açık Bilişim ve Açık Erişim Projeleri YÖK nezdinde, hedef odaklı uluslararasılaşma. Yine YÖK'ün 100 farklı alanda 2000 genç bilim adamı yetiştirme doktora projeleri var. Bu YÖK'ün bu vizyonları doğrultusunda biz de Ege Üniversitesi'ni bunu kendimize rehber edindik ve burada da mesafe alıyoruz. Örneğin YÖK 100 alanda 2000 genç bilim adamı yetiştirme programında 2 yıldır Türkiye birincisiyiz. Burada genç bilim adamı yetiştirme programına özel bir önem veriyoruz. Ege Üniversitesi olarak Yükseköğretim tarafından açıklanan farklı sıralama kuruluşlarının sıralamaları var ama ben burada şunu söylemek istiyorum. YÖK izleme ve değerlendirme raporlarında üniversitelere adeta karne veriliyor. Biz 5 ana kategoride tüm göstergelerde çok büyük bir yükseliş gösterdik. Bunu da zaten YÖK sayfasında yayınlıyor. Hani tabii farklı üniversiteler iyi olduğu alanları söylüyorlar ama genel toplamda da bir sıralama söz konusu. Bu genel toplamada baktığımız zaman biz bu Eylül ayı içerisinde tam akreditasyonu başardık. Öğrenci odaklılıkta A+ olduk. 3 hedefimiz vardı. Şimdi Araştırma Üniversitesi'nde de YÖK 9. sırada açıkladı. Biz 8. sırada olduğumuzu düşünüyoruz. Eylül ayı içerisinde de Cumhurbaşkanımızın akademik açılış töreninde Ege Üniversitesi'nin Araştırma Üniversitesi olacağını inanıyoruz. Beklentimiz o yönde. Bu tabii bir günde olan bir çalışma değil. 3-4 yıllık arkadaşlarımızla yoğun bir hedef odaklı çalışmanın sonucu. Yine Türkiye'de 207 üniversite var. Bir sonraki slaytta. Burada da üniversitelere yine bir karne veriliyor. TÜBİTAK. Burada da biz Türkiye birincisiyiz. En fazla proje yapan üniversiteyiz Sayın Valim. Yine TÜBİTAK ARDEP destek alan, yani Ege bölgesinde Sayın Valim 15 üniversite var. Bunun içerisinde bölge anlamında birinciyiz. TÜBİTAK'ta da proje yapmada Türkiye birincisiyiz ama araştırma üniversiteleri aday ve olanlar dahil 16 üniversite içerisinde ise fon getirmede para miktarı bakımından 4. sıradayız. TEYDEP dediğimiz destek alan üniversitelerde bölgede yine birinciyiz. Patent konusunda Türkiye'de en önemli şey çok yayın, çalışma yapılıyor. Türkiye Patent Raporu 2020'ye göre üniversitemiz %40'lık 49'luk patent tescil oranıyla patent tescilleme oranı en yüksek üniversite arasında birinci. Ticarileşen patentler kategorisinde ise ikinci sırada yer alıyor. Tabii dünyada üniversiteleri sıralayan kuruluşlar var. Bu kuruluşlar The, ARWU, QS, RUR, İşte bir sürü kuruluşta bunların hepsinde 2021 yılı itibariyle Türkiye'deki üniversiteleri sıraladığında bizi yani genellikle 5'te, 7'de, 8'de ama ilk 10 arasında olduğumuzu görüyoruz. Ve bu nedenle de bu Eylül ayında araştırma üniversitesi olacağımıza inanıyoruz. Tabii olmazsa olmazımız öğrenci, öğrenci memnuniyetine özel bir önem veriyoruz. Öğrencinin yemekhaneleri yeniledik, yeni yurtlar yapıyoruz. Öğrenci memnuniyeti ve yaşamın doyuruculuğunda da A+ üniversite olduk. Hem hastanemiz hem de diş hekimliği hastanemiz her ikisi de A+ hastane ilan edildi. Yani puanımızı %100 arttırdık. 53 puanlardan 96'ya puanlara, 97 puanlara ulaştık. Tabii bir başka konuda Sayın Valim, yani bu İzmir depreminden de görüntüler. Benim sunumum bu kadar ama ben özetle şunları söylemek istiyorum. Sayın Valim, yani siz İzmir'e vali olarak atandığınızdan beri gerçekten tüm kamu kurumlarını bizleri kucaklamanız, bizi motive etmeniz bizim için gerçekten çok büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Ege Üniversitesi'nin gelir gelmez Danışma Kurulu Başkanlığı'nı kabul etmeniz üniversitemizde, senatomuzda ayrı bir motivasyon sağladı. İşte akreditasyon gibi bizim 3 yıl emek verdiğimiz sonuçta öyle bir ödül töreninde yanımızda olmanız bize gerçekten güç kattı. Ama bunun yanı sıra tabii bu olumlu şeylerle birlikte dünyada da ülkemizde de Covid-19 sürecini yaşıyoruz. Covid-19 sürecinde İzmir İl Sağlık Müdürlüğümüz ama valiliğimizin sizin koordinasyonunuzda gerçekten destek olmaya çalıştık. Sizlerle koordineli çalıştık ve İzmir'de son verilere göre de iyi noktaya geldi gözüküyor. Tabii tedbiri elden bırakmamak lazım. Ama bunun yanı sıra İzmir'de büyük bir deprem yaşandı. İzmir depreminde de Sayın Valim sizin talimatlarınız ve koordinasyonunuzla biz sağlık ayağı anlamında %100'ü bizim üzerimizden geçtiği için söylüyorum. %95'i diyeyim, hani pay bırakayım ama deprem bölgesi de hastaneye de yakın olduğu için gerçekten İzmir'in yüz akı olduk. Bunu hem son Başbakanımız Binali Bey hem de Sağlık Bakanımız dile getirdi ve sizin oradaki talimatlarınız ve koordinasyonunuz bizim için çok önemliydi. Biz sizlerle Ege Üniversitesi olarak bu koordinasyon ve işbirliği içerisinde çalışmamız devletimiz adına çok büyük kazanç. Bundan çok mutluluk duyuyoruz. Üniversite olarak, senato olarak gerçekten iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Bundan sonra da sizlerin talimatları ve emirleri doğrultusunda işbirliğimizi sürdüreceğimizi bilmenizi isterim. Tekrar hoş geldiniz. Onur verdiniz. Sağ olun Sayın Valim.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarımız, çok kıymetli dekanlarımız, çok değerli senato üyeleri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Merhabalar. Çok güzel bir konuşma yaptı Sayın Rektörümüz. Üniversitenin geldiği durumu özetledi. Bir kısmını biliyordum, bir kısmına muttaliydik ama daha detaylı bir şekilde anlatılmış oldu burada şimdi. Ayrıntılarda öğrendim. Yani Ege Üniversitesi'nin kat ettiği mesafeyi, 1955'te kurulmuş bir üniversitenin, Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden birisinin geldiği noktayı, bu şekilde özetlenmiş olan noktayı ben de memnuniyetle müşahede ettim. Bundan dolayı mutluluklarımı ifade ederek sözlerime başlamak isterim. Hocamız çeşitli vesilelerle bir arada olmaktan duyduğu memnuniyeti ifade etti. En son 5 yıl süreyle tam akreditasyonu aldığınız törende birlikte olmuştuk. Biz şiar olarak kendimize idarecilikte şunu benimsedik. Baştan beri de onu uygulamaya çalışıyoruz. Memlekete bir çivi çakanın yanındayız. Kendi yaptığı işi en iyi yapma noktasında gayret eden bütün arkadaşlarımızın yanındayız. Kendimizi hasbelkader bir orkestra şefi gibi telakki ediyoruz ve bu orkestranın tam bir orkestrasyon içinde bir dünya şaheseri icra etmesi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Orkestral uyumu sağlamak için. Ama bu orkestral uyumda herkesin de kendi enstrümanını en iyi çalmasını sağlamaya çalışıyoruz. Herkesin kendi enstrümanını en iyi şekilde çalması lazım ki orkestra tam işlevini görebilsin. Burada üniversitelerin çok önemli bir işlevi var şehirlerde. İzmir çok büyük bir şehir. İzmir Türkiye'nin 3. büyük şehri. Her anlamda köklü tarihi, köklü mazisi, işte bir ticaret şehri, bir liman şehri, bir tarım şehri, bir endüstri şehri olma yanında aynı zamanda bir akademik üniversite şehri, bir eğitim şehri İzmir üniversiteleriyle. Bu üniversitelerin de en köklüsü, en öncüsü Ege Üniversitesi. Ege Üniversitesi anladığım kadarıyla hak ettiği yeri, alması gereken rolü, olması gereken noktaya yaklaşıyor. Gittikçe daha da iyi hale geliyor. Burada bize anlatılan şeylerin içerisinde işte 5 yıl süreyle tam akreditasyon dedik. Genç bilim adamı yetiştirmede Türkiye birincisi. Ki bunu çok, çok önemsedim. Bizim için çok önemli bir şey bu genç bilim adamı yetiştirmede Türkiye birincisi olması. Bizim her vesileyle ifade ettiğimiz bir şey var. Bizim ülke olarak en büyük zenginliğimiz, en büyük ayrıcalığımız genç nüfusumuz, genç nüfus potansiyelimiz. Bizden batıdakilere göre de, bizden doğudakilere göre de Mukayeseli üstünlüğümüz, avantajımız genç nüfus potansiyelimiz. İyi eğitilmiş genç nüfus potansiyelimiz. Bunun altını çizmek lazım. Bizden doğuda daha genç nüfusu olanlar var ülkelerde ama iyi eğitemiyorlar nüfuslarını. Sıkıntılar var. İşte çeşitli coğrafi sıkıntılar var, stratejik sıkıntılar var, iç harpler var vesaire. Bizden batıdakiler de giderek yaşlanıyor nüfus. Dolayısıyla biz genç nüfusu olan ve bu genç nüfusunu iyi eğiten, genç bilim adamları çıkarabilen bir ülke olmamız hasebiyle dünyada avantajlı konumda olan ülkelerden birisiyiz. Ege Üniversitemizin bu anlamda Türkiye birinciliği değil mi bu hocam?
Evet, Türkiye birincisi.
Türkiye birinciliğini yakalamış olması her türlü takdirin fevkinde. Yani ben sizi takdir ediyorum ve alkışlıyorum. Yani bundan dolayı bu salonda bulunan Hazirun'un sayın hanımefendilerin ve beyefendilerin bir başarısı bu. Yani rektörümüz, rektör yardımcılarımız ve dekanlarımız. Herkes demek ki başta söylediğim ifadeyle ifade edecek olursak enstrümanını iyi çalıyor herkes demek ki. İyi çalmanın gayreti içinde. Bundan dolayı tebrik ediyorum hepinizi. Teşekkür ediyorum. Yani ülkem adına teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir iş bu. Gene öğrenci odaklı da A+ dedi hocam, en fazla proje yapan üniversite dedi, patent tescilleme oranında Türkiye birincisiyiz dedi.
Doğru.
Yani bunlar göz yaşartıcı başarılar, memnuniyet verici başarılar. Öğrenci memnuniyetinde gene A+'mış, hastane ve diş hekimliği A+ elde etmiş.
A plus olduk yani.
Bunlar bizim ülke vizyonumuzla da uyuşan, tetabük eden şeyler bunlar. Biz İzmir'le ilgili, yani ben geleli bir yıl oldu ama İzmir'in potansiyelini evvelden de biliyordum. Sizlere de bir miktar bahsedelim bundan, çünkü sizlerin aktif katkılarıyla bunu gerçekleştireceğiz inşallah. İzmir'le ilgili İzmir'i teknolojinin başkenti yapmak gibi bir vizyonumuz var. İzmir'i teknoloji başşehri yapacağız Türkiye'de diyoruz. Bununla ilgili bir takım çalışmalar yapıyoruz. Genç, dinamik, araştırmacı, yüzü dünyaya dönük ve ama kendi değerlerinden de kopmayan bir insan profilini burada çalışabilecekleri, rahat edebilecekleri, her türlü imkana erişebilecekleri, özgürce, serbestçe düşünebilecekleri ve ülkelerini severek bu ülkeye katkı sağlayacakları bir vasatı, bir ortamı oluşturmak gayreti içindeyiz. O anlamda yani çalışmalarımız var. İşte teknolojiyle ilgili hocamı da, Sayın Rektörümü de dahil ettiğimiz bir iki toplantı yaptık. Ege Üniversitemizin, Sayın Rektörümüzün önderliğinde gençlerde bu memnuniyeti yakalamış olması, genç bilim adamlarını yetiştirme noktasında bu başarıyı yakalamış olması çok önemli bir üstünlüğü, bir farklılığı ifade ediyor. Bundan dolayı ben hepinize teşekkür ediyorum. Tabii Hocam da ifade etti, Sayın Rektörüm, geldik hemen 3. ayda depremle muhatap olduk ve deprem ciddi bir sarsıntı. Bir taraftan Covid devam ediyor, halen devam ediyor, geçmedi. Ama süreç inşallah hep beraber güzel yönettiğimizi düşünüyorum. Yani Ege Üniversitemiz bu noktada hem hastanesiyle hem işte o depremzedelere çadır alanı, çadır kent kurulmasındaki katkılarıyla hem de daha sonra bize ev sahipliği yapmasıyla ciddi bir teşekkürü hak etti. Ben rektörümüzün şahsında hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi depremde şunu fark ettim. Biz aslında büyük bir milletiz. Gerçekten büyük bir milletiz ve bir büyük milletlerin karakteristik özelliği de şu. Yani tarihin böyle bir kırılma noktaları oluyor. Büyük milletler o kırılma noktasında bir millet gibi durmayı başarırlarsa, hemen kaynaşır ve dayanışmaya girirlerse ve o yarayı sarıp sarmalar ve o travmayı atlatabiliyorlarsa büyük millet olarak yollarına devam ediyorlar. O kırılma noktasında birbirlerine düşüp saç saça baş başa birbirlerine giriyorlarsa tarihin tozlu raflar arasında kaybolup gidiyorlar. Bunun örnekleri tarihte çok. Günümüzde de gözümüzün önünde cereyan ediyor. Yani bir travma anında işte Suriye'nin düştüğü hali görüyoruz. Irak'ın düştüğü hali görüyoruz. Afganistan'ın, Yemen'in, Tunus'un, yani etrafımızda coğrafyadaki yaşanan arbedeleri görüyorsunuz. Biz millet olarak orada üstün özelliğimizi işte ortaya koyuyoruz ve hemen bir millet olmanın şuuruna vararak dayanışmaya girişiyoruz ve birbirimizi yarasını tedavi ediyoruz, sarıp sarmalıyoruz. İzmir depreminde de öyle yardımlar geldi ki yani biz depo bulamadık koyacak. Yani bütün Türkiye ayağa kalktı ve gece gündüz yardım aktı. Böyle kamyon kamyon, tır tır yardımlar yağdı. Yerlerine ulaştırdık, koordinasyon yapıldı. Yani burada Ege Üniversitesi'nin yaptığı şey şu, biz depreme maruz kaldık, siz de depreme maruz kaldınız. Ege Üniversitesi de depreme maruz kaldı. Dolayısıyla bir tık daha farklı bir şey var. Ege Üniversitesi kendi depreme maruz kaldığı halde kendi binalarından birisini bize verdi. Biz depremden dolayı binamızı bırakmak zorunda kaldığımızda bu gene dediğim gibi her türlü takdirin fevkinde. Ondan dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Çalışmaya devam. Ben Ege Üniversitesi'ni takip ediyorum. Başarılarınızdan memnuniyet duyuyorum. Buradaki bilimsel akademik ortamın, akademik araştırma ortamının iyileşmesinden, daha iyiye doğru gitmesinden her anlamda Bizim şiarımızı, prensibimizi biliyorsunuz. Ben bunu çeşitli vesilelerle ifade ediyorum. Yani ben Konyalıyım ve Konyalı olmaktan, Mevlana'nın hemşerisi olmaktan da iftihar ediyorum. Her zaman söylüyorum. Mevlana'nın bu pergel metaforu var. Onu biliyorsunuz. Yani bir ayağımız kendi değerlerimizde, kendi ülkemizin değerlerinde, kendi inancımızda, kendi kültürümüzde, örfümüzde, ananemizde sabit. Öbür ayağımızda tüm dünyayı dolaşacağız. Evrensel bir değerlendirme ve evrensel olarak iyi, güzel, doğru, üstün olan ne varsa onları toplayıp kendi içimizde mezzetmek ve kendi kültürümüzle bir araya getirerek daha iyiye doğru bir sentez, bir analiz yaparak ilerlemek. Bizim şiarımız bu. Bizim millet olarak da benim tespit ettiğim tarihimizdeki en önemli hususiyetlerimizden birisi bu. Yani biz kendi kültürümüzü, kendi özümüzü kaybetmeden başka kültürlerdeki faydalı şeyleri içimize alabiliyoruz. Başka etnik unsurları da alıp onlarla birlikte yaşamayı da becerebilen bir milletiz. Yani bir Anadolu coğrafyasında Türk dediğimiz insan aslında bir imparatorluk bakiyesi. Yani bu İzmir bunun küçük bir örneği, minyatürü. Bu imparatorluğun bütün unsurları burada var aslında. Yani Balkanlardan göçen Arnavut'u, Boşnağı, işte Pomağı, gene Türk kökenli olup oralardan gelenleri, Kürt, Arap, ne varsa Roman, bütün insanlar kardeşçe bir arada yaşıyor burada, bu ülke, bu il, şehirde ve bu şehrin kültürüne katkıda bulunuyor. Aynı şeyi ülke bazında düşündüğümüzde biz tüm dünyadan iyi olan, güzel olan şeyleri devşiren, toparlayan ve bunu kendi kültürümüzde sentezleyip yeni bir sonuca ulaşan ve yoluna devam eden bir milletiz. Bunu başardığımız sürece de başarılı olan bir milletiz. Başarısını devam ettiren bir milletiz. O noktada İzmir'de Ege Üniversitesi'nin, akademik camianın bu gelişime ciddi katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Ben önümüzdeki bu çizdiğimiz perspektifte, bu vizyonda, bu projeksiyonda bize destek olan, olacak olan bütün arkadaşlara da peşinen teşekkür ediyorum. Ege Üniversitesi dediğim gibi burada çok önemli bir fonksiyon ifade edecek. İzmir'in ve Türkiye'nin en köklü, en başarılı üniversitelerinden birisi olarak. Sağ olun, var olun. Daha güzel günlerde buluşmak üzere diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Valimize,
Ege Üniversitesi'nin katkılarından dolayı Sayın Rektörümüze sizlerin namına veriyoruz. Sağ olsun.
Sayın Valimize.